Ankara Üniversitesi tarafından düzenlenen Okuma Günleri etkinliği Eczacılık Fakültemiz öğretim üyesi Doçent Doktor Aysu Selçuk'un sunumuyla devam etti. Rektörlük yüzüncü Yıl Salonu'nda yüz yüze ve çevrim içi katılımla gerçekleştirilen etkinlikte Doçent Doktor Aysu Selçuk, editörlüğünü Tommy Cohen yaptığı Singapur'un Başarısının elli Sırrı adlı kitabı katılımcılarla paylaştı. Selçuk sunumunda kitapla ilgili önemli noktalara değindi.
Ki burada hani nasıl oluyor bu üniversite hem çok küçük bir ülke nasıl bu kadar yüksek sıralamalara hani çıkabiliyor? Bunun aslında en bence e, temel sebebi e, Singapur e, dersine çok iyi çalışan bir ülke. E, bu sıralamadaki şartlar neler? Hepsini tek tek tespit ediyorlar. E, tek tek ne yaparsak biz bu şartı sağlarız, ne yaparsak bu şartı bunun üzerine yani sadece dersini çok iyi çalıştığı için diyebiliriz.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, akademik ve idari personelimizin katıldığı etkinlikte sunumun ardından katılımcılar kitap ve konu hakkında sorular yöneltti, görüşlerini dile getirdi.